Ebu Hureyre Efendimizin rivayeti var gene. Resulullah Aleyhisselam bir gün şöyle buyurdu. Karibu ve seddidu. Orta yolu bulun ve doğruyu arayın. Orta yolu bulun. Aşırıya gitmeyin. Çünkü aşırıya gitmek gücümüzü aşar. Allah ibadete tamam demez. O yüzden aşırıya gitmeyin, orta yolu tutun ve hep doğruyu arayın. Doğrunun peşinde koşturun. Ya pazarda iki kilo domates alacağım diye tezgah tezgah geziyorsun. İyi çilek bulacağım diye tezgah tezgah geziyorsun. İyi araba bulacağım diye ekspertiz ekspertiz geziyorsun. Motorun güzelini bulacağım diye koşturuyorsun. Telefonun iyisini alacağım diye uğraşıyorsun. Kardeşim, ahirete kavuşmak, cennete girmek için neden koşuşturup araştırmıyorsun? Hocanın da iyisini arayacaksın. Nasıl olur hocanın iyisi hoca? Ehli sünnet olur. Ehli sünnet itikadında, ehli sünneti anlatan, Resulullah Aleyhisselam'ı anlatan, sünneti anlatan hocaların peşinde gideceksin. Doğruyu böyle bulacaksın. Sünnetten seni geri durduran, hadisi şerifleri itibarsızlaştırmaya çalışan, rivayet eden sahabileri aşağılayan, küçümseyen, kendinden ilmi, ilmin kaynağını kendinden zanneden, İmam-ı Azam'a laf atan, İmam-ı Şafii'ye laf atan, İmam-ı Buhari'ye laf atanlardan uzak duracaksın. Ahireti, cenneti bulmak istiyorsan. Çünkü onlar senin dost doğru olmana engel olmak için çalışanlar. Dost doğru olmak demek, Allah'ın emirlerine tam yapışmak demek. Birincisinde dost doğru bir itikada sahip olman demek. İstediğin kadar hayır hasenat sahibi ol. İstediğin kadar başını secdeden kaldırma. İstediğin kadar peş peşe oruç tut. Fakir doyur, hayır hasenat yap, ne yaparsan yap. İtikadın ve imanın düzgün değilse hepsi boşa gidecek. Çünkü bütün peygamberlerin getirdiği tek bir şey vardı. Doğru bir iman. Adem Aleyhisselam da aynı şeyi getirdi. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de aynı şeyi getirdi. İbadetlerde, emir ve yasaklarda değişiklikler oldu. Ama değişmeyen tek şey iman esaslarıydı. İbadetlerdeki eksiklerimizi yapmaya gayret ettiğimiz halde yapamadıklarımızı Allah affedecek. Ama imandaki eksiklikleri affetmeyecek. Bunu İmam-ı Rabbani söylüyor, ben değilim. İşte dosdoğru olmanın yolu Allah'ın emirlerine, Resulullah Aleyhisselam'ın sünnetine yapışmakla olur. Allah bizi dosdoğru yoldan ayırmasın.